ediyorum. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, sevgili canlar, sevgili kardeşler, ezilenlerin en ezileni sevgili kadınlar, hepinize sevgiler, hepinize hürmetler, hepiniz hoş geldiniz, var olun, sağ olun bir yürüyüş gerçekleştirdik. İlk etabı 14 Mayıs'ta bitecek olan bir yürüyüş gerçekleştirdik. Bu yürüyüşe katılan bütün arkadaşlarımıza bizi dinleyen, bizi izleyen, bize ses veren, kulak veren, sol parti ne diyor diyen bizi merak eden, sevgili edenler, hepinize teşekkürler. Ayağınıza sağlık. Var olun. Sevgili arkadaşlar, bugün burada bir yürüyüş yaptık. Ama biz esasen 14 Mayıs'a ilişkin sizlerle sohbet etmeye geldik dertleşmeye geldik. Biliyorsunuz 14 Mayıs'ta seçimler var. İki seçim var. Bir cumhurbaşkanlığı seçimi, bir de parlamento seçimi. İşte bu seçimlerde bu seçimlerde bizler ne yapacağız? Neye karar vereceğiz? Nasıl bir oy vereceğiz? İşte bugün burada yanıtlamamız gereken esas mesele budur sevgili arkadaşlar. Sevgili edileriler. Şimdi bu seçim öyle böyle bir seçim değil. Daha önceki seçimlere hiç benzemeyen bir seçim. Tarihsel bir seçim. Kritik bir seçim. 100 yılın seçimi 100 yılın niye 100 yılın seçimi? Çünkü Cumhuriyetimizin 100. yılındayız. İkinci yüzyıla girerken nasıl bir cumhuriyet, nasıl bir rejim, nasıl bir düzen yönümüz nereye evrilecek? Türkiye'nin geleceği nerede olacak? Basit bir seçim değil arkadaşlar. Çok ciddi bir seçim. Çok tarihsel bir seçim. Ve Cumhurbaşkanlığı meselesinde mesele seçim de değil. Bir referandumla karşı karşıyayız. Bir referandumla bakın Türkiye geçmişte iki önemli referandumla yüz yüze kaldı. Hatırlayalım. Biri 12 Eylül 2010 referandumuydu. Biz o zaman ÖDP'ydik, Özgürlük ve Dayanışma Partisi. O dönem hayır dedik. O referandumda hayır oyu kullandık. Karşımızdakiler Erdoğan ve cemaat iktidarı. Şimdi birbirine düşman olan o dönem birbiriyle dost olan, ortak olan aynı menzilde koşan AKP ve cemaat iktidarı bize ne diyordu? 12 Eylül'de evet deyin Türkiye demokratikleşecek. Türkiye'de darbeler dönemi bitecek. Türkiye'de vesayet rejimi sona erecek demişti. Ey halkımız 12 Eylül 2010 referandumunda bugüne geldiğimizde biz neyi gördük? Bu memleketin devrimcilerine, bu memleketin sosyalistlerine ve solun tarihine darbeci diyenleri gördük ki ikisi de darbeciymiş be. Bir tanesi 15 Temmuz'da aynı menzilde yürüdükleri orta AKP'ye darbe girişiminde bulundu. Peki diğeri ne yaptı? bu darbeyi bir Allah'ın lütfu olarak görerek 15 Temmuz sonrası 20 Temmuz'dan itibaren bir sivil darbe sürecini geliştirdi. Ve Türkiye'yi 16 Nisan 2017'de ikinci bir referanduma doğru taşıdılar. Amaç neydi? Darbeyi fırsata çevirmek ve bir darbecinin yapması gereken bütün yetkileri bir kişinin iradesine teslim etmek, bir sivil diktatörlük inşa etmek, bir tek adam rejimi inşa etmek. Ne yaptılar? 16 Nisan 2017'de kazandılar. Ama nasıl kazandılar? Hepimiz şahidiz, hepimiz gördük. %50 birle kazandılar. Ama nasıl kazandılar? Hileyle buradayla kazandılar. Seçim esnasında mühürsüz oyları ve zafları geçerli kılarak yine o seçimi kazandılar. Şimdi Erdoğan, şimdinin Cumhurbaşkanı, ey halkımız bize kulak verin ve bizi dinleyin. Ne dediler, ne söylediler? 16 Nisan 2017'de bu referanduma evet deyin. Türkiye uçacak dediler. Türkiye uçtu da nereye uçtu arkadaşlar? Uçurumun kenarına geldi, az kaldı. 14 Mayıs'ta dur demezsek uçurumdan aşağı yuvarlanacağız. Efendim, evet deyin dediler. Türkiye çok hızlı karar alacak. Bürokrasi ortadan kalkacak. Hani nerede? Hani hızlı karar? Ya deprem oldu, deprem. İnsanlarımız enkaz altında üç gün devleti beklediler. Ama devletin bütün bürokratları Erdoğan'ın ağzına baktı. Erdoğan'dan talimat bekledi. Ve insanlarımız enkazın altında öldü öldü. Yaşamlarından oldu. Hani nerede karar? Hani nerede? Ekonomi uçacaktı. Zenginleşecektik. Enflasyon düşecekti. Dolar düşecekti. Erdoğan bunları dedi. Sevgili arkadaşlar, ben Rize'liyim. Bakın Rize, Batum, Opa Kemal sınır. Burası da sınır kenti. Bakın ekonominin ne hale geldiğini. Burada çok somut olarak görüyoruz. Nereden görüyoruz? Sağ olsun. Elbette Bulgar yurttaşlarımız, komşularımız. Yunan komşularımız elbette gelsinler. Bizimle beraber olsunlar. Sınırlar kalksın istiyoruz. Bir arada eşit kardeşçe yaşamak istiyoruz. Geçmişte biz Bulgarlara ve Yunanlara, Yunanistan'a ve Bulgaristan'a giderdik. Orada bavullarımızı doldururduk. Çünkü paramız daha güçlüydü. Oranın paranın değersizdi. Bizim ekonomi güçlüydü. Onların ekonomisi zayıftı. E şimdi ne oluyor şu Edirne'ye bakın. Şu Edirne'ye bir bakın. Bulgarlar geliyor. Bavullarını dolduruyor. Bizim paramız ucuz. Aynısı Gürcistan'da da. Aynısı Batum'da da yaşanıyor. Hani hani ekonomi düzelecekti. Hani zenginleşecektik. Tam tersine. AKP bir avuç zengini daha da zengin ve milyonlarca yoksulu daha da yoksul kıldı. Hani yargı vesayeti orta ortadan kalkacaktı. Yargı daha da bağımlı oldu. Yargı vesayeti arttı. Bakın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a HDP ilişkin Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar doğrultusunda o kararı beğenmiyor ve Anayasa Mahkemesi üyesiyle telefon açıp bu ne biçim karardır diye hesap soruyor. Şimdi Bunlar yargı bağımsızlığından söz etmişlerdi değil mi? Yargının geldiği durum maalesef majestelerin yargısıdır. Majestelerinin yargısıdır. Eğitim nerede? Adalet nerede? Tarım nerede? Kadın cinayetleri arttı. Kadın cinayetleri arttı. Her yerde çürüme, tükenme, ahlak itimi, maneviyat itimi, değer itimi çürüme almış başını gidiyor. En son bunların bu rejiminin ne olduğunu depremde, maalesef 6 Şubat depreminde yaşamını yitirmiş bütün kardeşlerimize saygıyla, sevgiyle ama onların anılarını unutmadan biz 6 Şubat'ta bu başkanlık rejimi denen rejimin ne menen bir rejim olduğunu bir kez şey daha gördük arkadaşlar. İnsanlar canları enkazın altında kalmış. Devlet yok, ses yok, yardım yok, yok, yok. Böyle bir durum, böyle bir tablo. Afat, afet, afet haline gelmiş vaziyette. Türkiye'nin en önemli kurumu, en kutsal kurumu olan Kızılay'ı şirket haline dönüştürdüler şirket. Çünkü Erdoğan ne dedi? Ben bu memleketi şirket gibi yöneteceğim dedi. İşte yönetti. Türkiye'yi şirket gibi yönetti. İşte o şirketin bir parçası olarak Kızılay ne yaptı? Yapması gerekeni değil, insanlarımıza çadır bulması gerekirken o çadırları piyasa mantığıyla sattı arkadaşlar. Parayla sattı. Düşünebiliyor musunuz? Bu ne biçim vicdansızlıktır? Bu ne biçim ağlaksızlıktır? Bu ne biçim utanmazlıktır arkadaşlar? Düşünebiliyor musunuz? Yahu insanları bu dünyada hayatlarını kurtarın hayatlarını ama devlet örgütlenmiş Diyanetiyle örgütlenmiş. Öteki dünyaya bizi hazırlamak için örgütlenmiş. Sena okuyorlar. Tek bir getiriyorlar. Arkadaşlar, Afat'ın bütçesiyle Diyanet'in bütçesini bir kıyaslayalım. Afat'ın personel sayısıyla Afat'ın Afat bütçesi, Diyanet'in personel sayısıyla Diyanet'in bütçesi, Diyanet'in bütçesi dört buçuk katı. Afat'ın bütçesinde ve personelinden. Arkadaşlar, dostlar edinelerler. Biz bu dünyada yaşamak istiyoruz insanca, güvence altında yaşamak istiyoruz. Bizi bu dünyada yaşatmanın yolunu bulun. Ama devlet ne olmuş? Devlet tek kişinin iradesine teslim edilmiş. Devlet şirket devleti olmuş. Toplum şükürcü olmuş, tevekkülcü olmuş, tarikat ve cemaatler devletin bütün katmanlarını sarmış ve esir almış. Kendilerine diniman, pardon kendilerine hanamam, emeksiye yoksula din iman, bütün edebiyatları bu. Memleketle sol gerek. Hak, hukuk, adalet. sol Bize halkımıza, analarımıza, babalarımıza, yurttaşlarımıza, halkımıza geldiğinde ne diyorlar? Bu dünya geçicidir. Bu dünyanın malına, mülküne tamah etmeyin diyorlar. Bize öteki dünyayı gösteriyorlar. Ama kendileri bu dünyada ne yapıyorlar? Hana, hamama, mara, mülke doymuyorlar. Bizim Karadeniz'de bir türkü var. Türkü diyor ki bu dünyadan fayda yok. Öteki de şüpheli. Bunların durumu bu arkadaşlar. Öteki dünyaya inançları da yok. İnanç meselesi ayrı bir mesele. Ama biz burada siyasal istismarcılığı, dinci istis istismarcılığı teşhir etmek için bunu söylüyoruz. Madem öteki dünya geçici, bu dünya geçici, öteki dünya kalıcı, esas o dünya, niye bu kadar mal biriktiriyorsunuz? Niye gözünüz paradan doymuyor? Niye 1, iki, üç, dört, beş, altı, yedi saray peşinde koşuyorsunuz? Niye insanlarımıza pandemide maske dağıtamıyorsunuz? Niye yangında uçak söndürme araçları bulmuyorsunuz? Niye depremde bize çadır bulmuyorsunuz? Niye? Neden? Neden bu soruları soracağız? Şimdi arkadaşlar işin şakası yok. 14 Mayıs'ta bir tercihte bulunacağız. Ya bu kötülük iktidarına, ya bu felaket iktidarına, ya bu tarikat iktidarına ya bu tek adam iktidarına, ya bu talibancı iktidara, talibancı ittifaka, bakın bu da çok önemli. Kadın arkadaşlarımız söz aldı, söyledi. Karşımızdaki ittifak bir Taliban ittifakıdır. Yeniden Refah Partisi, Hüdapar, ne dedi Erdoğan? Taliban Afganistan'dayken dedi ki bizim Taliban'la dedi, bağlarımız var dedi. Hani buna benzer bir cümle söyledi. Farkımız yok dedi Taliban'la. Bakın. Şimdi İbrahim Kalın ne dedi geçenlerde? Bizim tabanın dedi gönül birliği var dedi Hüdapar'la. Yeniden Refah Partisi'yle. Şimdi bunların gönül birliği bunların ittifakı kime karşı biliyor musunuz? Ey kadınlar! Ey kadınlar sizlere karşı! Çünkü bunların en büyük düşmanı Siyasal İslamcıların dünyanın her yerinde en büyük düşmanı kadınlardır. Unutmayın, kadınların sokakta olmasını, kadınların toplumsal yaşam içerisinde olmasını istemezler. Kadın şiddetinden, kadına yönelik şiddetten rahatsız değildiler. Kadın cinayetlerini aile içi bir mesele olarak görmenin dışında bir bakış açısına sahip değillerdir. Hem döveriz hem severiz. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde 21. yüzyılda bu devlet aynı zamanda bir kadın devleti olacak. Kadınların devrimi üzerine sözü, eylemi üzerine gelişecek sevgili arkadaşlar. Ya bu iktidar hayır diyeceğiz. Ya da 14 Mayıs'ta Türkiye'nin önünü açacağız. Türkiye'nin geleceğinin önünü açacağız. Burada iki seçenek var. Üçüncü bir seçenek yok. Iki tane yol var. Üçüncü bir yol yok. Bilelim ya çemberin içindesiniz ya da çemberin dışındasınız. Hem çemberin içinde olup hem dışında olmak yok. Şimdi buradan nereye geliyorum? Şuna geliyorum sevgili arkadaşlar. Sol parti olarak biz iki yıldır her yerde ve her zaman, her platformda dedik ki saray rejimini yenmek lazım, tek adam rejimini yenmek lazım. Bu rejim ülkemize yakışmıyor dedik, insanlarımıza, halkımıza yakışmıyor dedik. Onun için dedik ki saray rejiminin karşısına tek ve ortak bir aday çıkartalım dedik tek ve ortak aday. Bunun için mücadele ettik. İyi ki de ettik ve bunda da başarılı olduk. Şimdi arkadaşlar saray rejimine karşı muhalefetin tek ve ortak adayı var. Kim var? Kemal Kılıçdaroğlu var. Kim var? Namı diğer, namı diğer Bay Kemal var. İşte sevgili arkadaşlar, saray rejimini yenmek için biz sol parti olarak tek ve ortak aday kararımızın gereği olarak Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz. Kılıçdaroğlu'na oy veriyoruz ve bütün yurttaşlarımızı, bütün kardeşlerimizi, bütün edirnelileri saray rejimine son vermek için patates soğan battı bu ülke diyen Edirnelilerin sesine kulak vermek için Kılıçdaroğlu'na oy vermeye çağırıyoruz. Davet ediyoruz. Pekala. Pekala. Cumhurbaşkanlığı seçiminde saray rejimini yenmek için Kılıçdaroğlu'na oy vereceğiz. Pekala. Pekala. Parlamento seçiminde ne yapacağız? Burada neyi ele alacağız? Neyi esas alacağız? Sevgili arkadaşlar. Pekala. Orada da Yine sol partinin sloganı vardı. Saray rejimini yenelim, Türkiye yeniden kuralım. Saray rejimini yenmek için Kılıçdaroğlu'na oy verirken Türkiye'yi yeniden kurmak için oyumuzu sol partiye vereceğiz. Sol partiye vereceğiz. Neden vereceğiz? Diyeceksiniz ki diyorlar ki diyecekler ki ya bu sol partiye biz niye oy verelim? Oyumuz boşa gidecek. Unutmayın, ey halkımız. Unutmayın, kardeşler. Unutmayın, dostlar. Devrimcilere, sola ve sosyalistlere verilen hiçbir oy boşa gitmedi ve gitmez. Bunu unutmayın. Niye gitmez? Çünkü oylar bizim için direnç günü olur, direnç günü. Oylar bizim için moral olur, moral. O oylar bizim için şu Edirne Caddesi'nde, şu caddede bu kadar insanla toplanmışsak alacağımız oy gücüyle biz daha fazla insanla burada toplanmamıza vesile olur. Bugün Türkiye'nin sol tarafı zayıftır, sosyalist tarafı zayıftır ve bunun için başımız beladan eksik olmuyor. Memleketin sol tarafını güçlendirmek lazım. Memleketin sosyalist tarafını güçlendirmek lazım. Niye? Sol tarafı güçlenen bir Türkiye ancak sağlam olur. Sol tarafı güçlü bir Türkiye'nin geleceği sağlam olur. Bir de tamam. Cemal Kılıçdaroğlu'na vereceğiz de sevgili arkadaşlar. Millet ittifakı iktidar olacak. Doğru. Peki hala bu iktidarı kim denetleyecek? Bu iktidarın devrimci muhalefeti kim olacak? Bu muhalefetin devrimci eleştirisini kim yapacak? Sol parti yapacak. İşte onun için sol partiye oy vermek oldukça önemlidir ve hiçbir oy boşa gitmeyecektir. Şimdi AKP'yi, MHP'yi, Hüdapar'ı, yeniden Refah Partisi'ni, Büyük Birlik Partisi'ni, bu felaket koalisyonunu, bu felaket ittifakını bu Cumhur İttifakı'nı, bu talifancı iktidarı yeneceğiz. Çünkü bunların zihniyeti ülkeyi böldü, ülkeyi parçaladı, ülkenin toplumun değerlerini çürüttü, zayıflattı. Şimdi ülkemizi yeniden kurmak, ülkemizi yeniden birleştirmek gerekiyor. Ülkemizi birleştirecek olan, ülkemizi yeniden sağlam bir temel üzerinde... Sağlam bir zemin üzerinde kuracak olan solun değerleridir. Soldur. Solun fikriyatıdır sevgili arkadaşlar. Sol nedir? Sol laikliktir. Laiklik nedir? Laiklik geleceğimizdir. Bir arada yaşamdır laiklik. Sol kamuculuktur. Sol kamuculuktur. Bütün bu başımıza gelen belaların sebebi bütün bu ekonomik krizin aynı zamanda sebebi özelleştirmeciliktir. Toplumcudur sol, haksıdır sol, toplumsal çıkarı esas alır sol. Sol anti emperyalisttir. Sol bağımsızlıktır. Bağımsızlık 60'larda, 68'lerde kalmadı sevgili arkadaşlar. 23'te dede kalmadı. Bağımsızlık bugünün güncel aktüel görevidir. Mustafa Kemal Atatürk'ten Deniz Gezmiş'e, Mayır İbrahim Kaypakkaya, Mehmet Ali Aybar'a, Aybar, Aybar Beyce Boran'a, Fikri Sönmez'den Trakya'nın devrimci evlatları Terzi Güvener'e ve Nasuh Mitap'tan hepimize kalan devrimci bir sorumluluk ve devrimci bir biliştir, kararlılıktır, bağımsızlık, bağımsızlık, anti-emperali seksende bir bağımsızlık. Ve kadın arkadaşlar söyledi, sol feministtir. Kadınların her alanda özgürlüğüdür, eşitliğidir, cinslerin eşitliğidir. Sol doğayı fethetmeyi önüne koymaz. İşte arkadaşlarımız söz etti. Dağımıza, ormanlarımıza, sularımıza sahip çıkalım diyoruz. Doğayla barışmadır sol. Doğayı sömürme değildir. Doğayla uyumlu bir hayattır. Ve sol hayvan dostudur arkadaşlar hayvan dostu. Ve sol sevgili arkadaşlar dayanışmadır dayanışma tıpkı Defne'de İskenderun'da deprem bölgelerinde gerçekleştirilen dayanışma gönüllüleriyle gerçekleştirilen dayanışmadır. Yarın yanağından kaydı her yerde, her şeyde hep beraber diyebilmektir dayanışma. Dayanışma budur. Ve sol eşitliktir, özgürlüktür. Ama nasıl bir eşitlik ve nasıl bir özgürlük? Özgürlük ama eşitlik bozulmadan eşitlik ama özgürlük ezilmeden eşitlik ve özgürlük sol budur sevgili arkadaşlar. Tamamlayalım ve bitirelim. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı geçtiğimiz yıllarda bir söz etti. Anımsayanız vardır. Dedi ki bizim dedi kaybedecek çok şeyimiz var dedi. Gerçekten doğru dedi. Kaybedecekleri çok şey var. Çok şey biriktirdiler. Ama işin doğrusu bizim kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Şimdi bu seçim 14 Mayıs seçimi sevgili arkadaşlar. Kaybedecek çok şeyi olanlarla kaybetmeyecek hiçbir şey olmayanların mücadelesidir. Unutmayalım. Kaybetmek, kaybedecek hiçbir şey olmayan olmayanların mücadelesidir. Ve kaybedecek çok şey olanlara biz 14 Mayıs'ta kaybettirecek arkadaşlar, kaybettireceğiz. Yok öyle ama. Her şey bir kişinin olmayacak. Her şey bir zümrenin, bir ailenin, bir sınıfın olmayacak. Her şey herkes için olacak. Herkes için olacak. Herkes için olacak. Herkes için olacak. Sol odur arkadaşlar. Sol her şeyin herkes için olmasıdır. O yüzden 14 Mayıs'ta son sözümüz. Burada bir seferberlik yaptık. Bu söz burada kalmayacak. Bu söz Trakya'nın bütün köylerine, mahallelerine, sanayi birimlerine gidecek. Diyeceğiz ki 14 Mayıs'ta saray rejimini yenmek için bir oy Kılıçdaroğlu'na Türkiye'yi örgütlü bir biçimde kurmak için bir oy sol partiye. Yolumuz açık olsun, bahtımız açık olsun, geleceğimiz açık olsun, solumuz açık olsun. Var, var olun, sağ olun.